Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda size Boya M bir mikrofonla ses kaydı yaparken karşılaşabileceğiniz dip ses sorunu ile ilgili bir çözüm önerisinde bulunacağım. Ben bu e, yöntemi uyguladığımda sorunumun hallolduğunu fark ettim. E, belki sizin de işinize yarar düşüncesiyle bu videoyu kayıt altına almaya başladım. Çok basit bir e, çözüm yolu var. Şu görev çubuğunda ses hoparlör e, simgesine sağ tıkladık. Ses ayarlarını aç dedik. Daha sonrasında karşımıza çıkan bu bölümde ses denetim masasına tıkladık. Karşımıza açılan bu panelde kayıta geliyoruz. Mikrofon seçili hale getirdik. Özelliklere tıkladık. Bakın burada geliştirmeler var. Bu geliştirmeler bölümünde tüm ses efektlerini engelle kısmı var. Burası bu şekilde olduğunda ben dip ses sorunu olmadığını gördüm. Şimdi bunu seçili hale getirdiğimde kaydı durduruyor benim kayıt programım. O yüzden iki parça halinde çekeceğim. Bir de e, videoyu bu tüm ses efektlerini engelle seçili haldeyken çekeceğim. Ses, sesin ne kadar cızırtılı olduğunu sizler de göreceksiniz. Sizlerden kısa bir ara rica ediyorum. Sevgili arkadaşlar, videonun bu bölümünde de tüm ses efektlerinin engelle bölümü şu an seçili halde. Gelin beraber bakalım. Ses ayarlarını aç dedik. Buradan gelen ekrandan ses denetim masasını açtık. Buradan ses kayıt bölümünde mikrofonu açtık. Mikrofonda özelliklerini seçtik. Burada geliştirmeler var. Bakın şu an ses kaydını bir önceki az önceki ses kaydıyla şu anki ses kaydını karşılaştırabilirsiniz. Az önceki cızırtılı ses kaydıyla daha fazla devam etmek istemedim. Size daha fazla rahatsızlık vermemek adına ben bu seçimi tekrar değiştirdim. Bunu videoyu durdurarak yapmak durumundayım. Çünkü video kayıt programı ses kaydını durduruyor bu değişikliği yaptığımda. Ses denetim masasından kayıt, mikrofon, özellikler ve geliştirmeler. Bakın şu an tüm ses efektlerini engelle. Ben bunu gene deaktif hale getirdim. Seçili değil yani şu an. Seçili olduğu anda bu dip ses olayını görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, şu an gene muhtemelen burada e, bir hafif dip ses olacaktır. E, bunu da kullandığım e, bu video kayıt programının bu modife etme, ses efekti ekleme bölümünden e, buradan ses efekti bölümünde şurada noise removal bölümü var. Bunu Edit yaparken kullanıyorum ve tamamen en baştaki gibi sesi kusursuz hale getirebiliyorum. Yani kusursuz derken benim gibi birisi için yeterli bir seviyeye çekmiş oluyorum. Bunun dışında Boya M bir mikrofonları çalıştıramama sorunu oluyordu arkadaşlar. Bu benim de başıma geldi. Aldığım aparatlar oldu. İşte jack girişiyle ilgili olabilir düşüncesiyle. Bunlar da fayda etmedi. Ee, aslında en başta yapmam gereken şeyi en son yaptım. Ben mikrofonun pilini değiştirdim. Pilini değiştirdikten sonra hiçbir şeye gerek kalmadan bilgisayarımı jack girişine taktığım anda mikrofonumun çalıştığını gördüm. Meğer sorunum pildeymiş. Bu da benden size bir tavsiye olsun. Aynı sorunu yaşıyorsanız pilinizi değiştirmenizi öneriyorum. Bu tip videoları sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Bunun dışında, bu videonun dışında da kanalımda zeka oyunları ve ders anlatım videoları yayınlamaktayım. Onlara da göz atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın.